Kadir Şeyda.
w w w nokta alimetin nokta net. Gözüm yaşlı yarı yolda bırakanları, yüreğimden vurup vurup unutanları, ümidimi bir çırpıda harcayanları affetmeyeceğim Allah'ım. Canım bilip sevdiklerim, yoluna can verdiklerim, yeter artık çektiklerim, affetmeyeceğim. Çok yoruldum, affetmeyeceğim. Son sözüm bu, affetmeyeceğim.
Gurbet böyle vermez aman, hasret vurur halim yaman. Bu sevdaya yemin ettim, vazgeçmem dursa da zaman. Yıkılsın Maraş anlamam, güneş doğmaz deryalardan, gündüz beter akşamlardan. Bir tarafta yavrularım, bir tarafta ben ağlarım. İslam'ım hilalim canım. Gurbet böyle vermez aman, hasret vurur halim yaman. Bu sevdaya yemin ettim, vazgeçmem dursa da zaman. Yıkılsın Maraş anlamam, güneş doğmaz deryalardan.
Yalnızım dostlarım, kimsem yok bu dünyada. Çok hasretlik çektim ben bir vefasız uğruna. Ne sevdadan hayır gördüm, ne dostlardan bir vefa. Çekip gitti yan dedi, yalan olduk sonunda.